Merhaba arkadaşlar, yine ve yine benim. Bugün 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 e, Roblox oynayacağız ve dışarıda arkadaşlar bir video yükledim.
Görüntün yok.
O vid öbür videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Korkunç paranormal olaylar yaşadık.
Çok acayip korkunç, ürkütücü.
Acayip korkunç ve ürkücü.
Lan ölüyorduk lan.
Ölüyorduk arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın ve like atmayı, abone abone olmayı unutmayın.
Lanetli lanetli.
Çok emek veriyoruz bu videolara. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Servete bak, servete bak.
Arkadaşlar arabaya. Lan yapma lan milletin içinde.
<laughs> Arkadaşlar video çekiyoruz, video.
Bak ne yaptım Servet'e, bak böyle yaptım.
Lan!
Bak Servet'e böyle yaptım.
Lan! Yapma lan!
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda Allah arkadaşlar robot mouse istemiyorum ben.
Lan!
Şu anda <laughs> Servet bize
Roblox alır mısın Roblox? Roblox alır mısın?
ana yanlışmış. Arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz.
Roblox alır mısın?
Hepinize bay bay.
Lan oğlum çok